AK Parti Grup Başkan Vekilimiz, kıymetli vekilimiz Sayın Abdülhamit Gül'e çok teşekkür ediyoruz konuşmaları için. Kıymetli Bakanım, değerli misafirlerimiz, şimdi bir filmimiz var. Hep birlikte bu filmimizi izleyeceğiz efendim.
Senesi geldi, inanamıyorum halen daha. Bir tarafımız eksik.
Ya yok. Hiçbir yer yok. Evler hep yıkılmış. Bir şey kalmadı.
Çok büyük deprem oluyor.
Kıyamet gibi yani. Ben zannettim sadece burada sallandı yani.
Ya yer gök oynuyor böyle. 4 saat enkaz altında kaldık. Yani bizi geldi kurtardılar. Duyan hepsi geldi, canıyla başıyla geldi herkes.
Kimisinin anası ölmüş, kimisinin çocuğu gitmiş. Onlarla beraber geldi, kendi de ağlıyor. Yani öyle bir değerli adam yani Murat Kurum.
Şimdi işte onu ben televizyonda gördüm ya şimdi belediye başkanı adayı. Ben diyorum ha bize gelen adam bu işte. He. Allah'ım yüzüne baksın.
Adım Ökkeş, soyadım Çöküoğlu. 6 Şubat'ta evlerimiz yıkıldı. Benim torunum öldü, gelinim öldü. 3 tane ölsüzüne kaldım. Allah bir daha göstermesin Cenab-ı Allah.
Saat 4'ü 17 geçe falan mı işte. Karanlıktı. Kimin ne yaptığını da bilen yoktu, kimin öldüğünü de bilen yoktu.
Ölüyor emekli edemem kızım. Gelinimin fotoğrafı bende yok.
Her gecenin bir sabahı, her karanlığın bir aydınlığı olduğuna tüm yüreğimizle inandık.
Asrın felaketinde 11 ilimizde 3 ayda 180 bin konutun yapımını başlattık.
Şehirlerimiz yeniden ayağa kalkıyor.
Mayıs ayında bana teslim ettiler burayı. Yani anahtar teslim aldık. Evler süper. Evin içinde bile gece bazen sarsıntılar oluyor. Bazılarını da hiç duymuyorum.
TOKİ konutlarında oturuyorduk depremden önce de aynı gene. Hiç yıkılmadı çok şükür.
Bir senenin içinde bu. Hangi devlet bu kadar yapar? Hiçbir ülke bu kadar yapamaz, bu kadar çabuk yapamaz.
Bir ay mı 40 günde bize teslim ettiler burayı. Devletimiz sağ olsun.
Değerli misafirlerimiz, aşkımız İstanbul, sevdamız İstanbul, davamız İstanbul, yeniden İstanbul, sadece İstanbul diyoruz. Yeni Türkiye yüzyılında İstanbul'umuz hazır, Gaziantep'li hemşerilerimiz hazır. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Murat Kurum'u huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli bakanlarım, AK Parti'mizin, Gaziantep'imizin gururu, Grup Başkan Vekilimiz, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanım, AK Parti'mizin kıymetli İstanbul İl Başkanı, kıymetli milletvekillerim, yine Bahçelievler, burası Hakan Başkan'ın sınırları, onun misafiriyiz kıymetli belediye başkanım. Değerli Gaziantep'li hemşehrilerim, sizleri Gaziantep'li tüm kardeşlerimi öncelikle sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin şahsında Şahin Bey'den Şehit Kamil'e, Oğuzeli'den Nizip'e, Islahiye'den Nurdağı'na kadar tüm Gaziantep'li hemşerilerime selamlarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi gönderiyorum. Tabii bugün tarihin en eski şehirlerinden biri olan güzeller güzeli Gaziantep'imizin sıcak, samimi, burada dostlarımızla sizlerle bir arada olmaktan dolayı da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Tabii insan bazen böyle toplantılara geldiğinde ne konuşacağını bilemeyebiliyor. Ama şunu iyi biliyorum ki burada benim dostlarım var, benim kardeşlerim var. Burada beraber mücadele ettiğim yol arkadaşlarım var. Ve işte bu anlayışla bugün buradayım. Kendimi memleketime gitmiş, memleketimden ailemi görmüş, kardeşimi görmüş, annemi, babamı görmüş gibi bugün burada bu kardeşliği, bu dostluğu, bu sıcaklığı hissettirdiğiniz için ben tüm hemşerilerime, tüm kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Bizim Gaziantep'le ayrı bir gönül bağımız var. Biz ne zaman Gaziantep'e gitsek, Gaziantep'li kardeşlerimizle, işte burada kıymetli belediye başkanımla, milletvekillerimle, kıymetli bakanlarımla bir araya gelsek hep bir kardeş gibi bizi ağırladılar, bağrına bastılar ve Gaziantep'te hep kendimizi evimizde hissettik. Bu yüzden ne zaman Gaziantep bir acı yaşasa tıpkı evimize ateş düşmüş gibi hissettik. Sizlerin acısı acımız, sizlerin derdi derdimiz, sizlerin sıkıntıları kendi sıkıntımız oldu. İşte 6 Şubat sabahı biz tüm Türkiye olarak büyük bir acıya uyandık. Sabah 4.17 idi ve Gaziantep'in 11 ilimizin acısı yüreklerimizi dağladı. Güzel Antep'imizde 6 Şubat'ta hep birlikte gözyaşı döktük. Hep birlikte hüzne boğulduk ve biz de hızlı bir şekilde Abdülhamit Bakanımla birlikte Gaziantep'e gittik. Emin olun oraya gittiğimizde öyle bir acı vardı ki bir taraftan yağmur, kar, bir taraftan yollar kapalı. Vatandaşımız ne yapacağını bilmediği, iletişimin kısıtlı olduğu ve orada vatandaşımıza yardım için koştuğumuzda biz o en acı günde enkazın başında bir abimiz, bir amcamız evladının orada cesedini kucağına almış gidiyordu ve ben ondan şunu duydum. Allah devletimize zeval vermesin dedi. Allah bu ülkenin birliğine, beraberliğine zeval vermesin dedi. Ve orada günlerce vatandaşımızla el ele verdik. Gaziantep'imizi, Gaziantep'in yarınları için, Nurdağ'ımız için, Islahiye'miz için gece gündüz orada mücadele ettik. Ve bakanımızın da ifade ettiği gibi Gaziantep'imize karargahımızı kurduk. Orada nerede bir enkaz varsa öncelikle o enkazlarda vatandaşımızın bizden taleplerini dinledik. Tüm Türkiye'ye örnek olacak, 11 ilimize örnek olacak çalışmayı Gaziantep'ten başlattık. Önce vatandaşlarımıza orada çadırlarımızı kurduk. Ardından konteyner kentlerimizi orada çocuklarımızın ihtiyaçlarını giderecek, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderecek çalışmayı başlattık.
Ve yine aynı zamanda 11 ilimizde tüm afetzede kardeşlerimiz için, bu depremden zarar görmüş tüm evlatlarımız, ailelerimiz için dünyada eşi benzeri olmayan bir seferberlik anlayışıyla 3 ayda tam 180 bin konutun şantiyesinde temellerimizi attık. Gaziantep'i, Nurdağı'nı, Islahiye'yi asla ve asla kaderine terk etmedik ve ilk sözleşmelerimizi depremden 46 gün sonra yaptık. 46 gün sonra yine aynı motivasyonla, aynı anlayışla çalıştık ve işte orada Mayıs ayında ilk konutlarımızın teslimini yaptık. O zaman yine bugünkü Cumhuriyet Halk Partili muhalefet bu konutları yapamazsınız dediler. Bu konutları bitiremezsiniz dediler. Bu konutları yapacak parayı, kaynağı bulamazsınız dediler. Ama bizim öyle bir gücümüz vardı ki milletimizle birlikte el ele verdik ve işte 11 ilimizde tüm dünyaya örnek olacak bir çalışmayı Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bakanlarımızla, tüm arkadaşlarımızla, tüm milletimizle birlikte ortaya koyduk. Ve her zaman işte oradaki kardeşlerimizin elini sımsıkı tuttuk. Ve o eller şimdi yuvaya dönüştü. O eller işte 6 Şubat tarihinde Gaziantep'te, Nurdağı'nda, Islahiye'de, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Kilis'te, Adana'da, Osmaniye'de o konutlarımız Adıyaman'da bir umuda dönüştü. O umut bizi yeşerten, o umut bizi yaşatan ve orada 11 ilimizin mutlu olması için, oradaki kardeşlerimizin geleceğe güvenle bakması için bizim motivasyonumuz oldu. Ve hep şunu söyledik. Bir elimiz, bir ayağımız her zaman deprem bölgesinde olacak dedik. Ve bu anlayışla çalışacağız dedik. Aklımız, fikrimiz Antep'te, Nurdağı'nda, Islahiye'de 11 ilimizde olacak ve bu anlayışla nasıl Elazığ'da, Malatya'da yaptıysak, nasıl Kastamonu'da, Bartın'da, Giresun'daki sellerde yaptıysak, nasıl İzmir felaketinde yaptıysak aynı anlayışla çalışacağız. 11 ilimiz, 11 ilimizdeki 14 milyon vatandaşımız huzur içerisinde yaşayana kadar biz aklımızla, fikrimizle, gönlümüzle deprem bölgesinde olacağız dedik. Ve
Bu anlayışla çalıştık. Bu anlayışla hep birlikte o zor günleri atlattık. İnşallah oradaki yavrularımızın yüzü gülene kadar da bu anlayışla çalışacağız. İşte değerli kardeşlerim, biz İstanbul'a gelirken, sadece İstanbul derken ve burada vatandaşımızın bu acıları bir daha yaşamama arzusuyla çalışırken bu projelerimizi açıkladık. İstiyoruz ki aynı acıları bir daha yaşamayalım. Bu acılar, bu ocaklara düşen acılar bir daha tekrarlanmasın ve bu anlayışla İstanbul'umuzda tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar orada bu çalışmayı İstanbul'un 39 ilçesinde yürüteceğiz. Onlar yapamaz dedikleri yerde biz 650 bin konutumuzu asrın felaketinde nasıl yaptıysak aynı anlayışla İstanbul'un 39 ilçesi için yapacağız. Ve burada bu konutlarımızın sağlam güvenli hale gelene kadar burada hiçbir annemiz orada yastığa başını koyduğunda huzursuz uyumayacağı bir İstanbul için yine kollarımızı sıvadık ve bu anlayışla çalışacağız. Bu anlayışla bu konutlarımızı yapıp İstanbul'umuzu dirençli hale getireceğiz. İstanbul'daki trafik çilesini yine bu anlayışla buradaki kardeşlerimizle el ele verip inşallah çok daha güzel bir İstanbul'u, çok daha huzurlu bir İstanbul'u inşallah hep birlikte inşa edeceğiz. Biz bu anlayışla çalışacağız. Çünkü biz hep böyle gördük, böyle öğrendik ve inşallah bu anlayışla da inşallah bu projelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, 31 Mart'a 15 gün kaldı ve 15 gün sonra çok önemli bir seçime gideceğiz. Bu seçimde liyakat, ehliyet ve bir tarafta da işte burada verdiği vaatleri unutan bir belediyecilik anlayışını oylayacağız. Bu 31 Mart'ta geleceğimize, geleceğimizle ilgili yapacağımız yatırımları, diğer taraftan da İstanbul'un kaynaklarını rant görenleri ve İstanbul'un kaynaklarını çarçur edip kendi geleceği için harcayanları oylayacağız. İşte burada bütün Gaziantep'li kardeşlerimden ricam, gidilmedik ev, çalınmadık kapı bırakmayalım. Tüm kardeşlerimizin gönüllerine girelim. Onları kucaklayalım. Projelerimizi, hayallerimizi anlatalım. İstanbul hayalimizin etrafında hep birlikte kenetlenelim. Ve işte 15 gün sonra sandığa gittiğimizde Oy kullanma kabininde karşımızda partilerin bulunduğu uzun bir çarşaf liste olacak. Ama bunca partiye rağmen karşımızda iki seçenek olacak. İki seçenek. İnsanımız bu iki seçenekten birisine oy verecek. Ya hayatımızı her anıyla kolaylaştıranlara ya da günden güne zorlaştıranlara oy vereceğiz. Ya İstanbul'u ihya etmeye çalışanlara ya da İstanbul'u 5 yıldır ihmal edenlere oy vereceğiz. Oy kabininde neden partiler yok? Neden sadece seçenekler var biliyor musunuz? Değerli kardeşlerim, çünkü trafik çilesi parti ayrımı yapmıyor. Hepimizin ömründen ömür çalıyor. Bir vatandaşımız yılda 288 saatini, ömründen 3 yılını çalıyor. Çünkü metro ve metrobüs duraklarındaki sıkışıkla hepimiz aynı çileye ortak oluyoruz. Çünkü deprem siyasi ayrım gözetmiyor. Allah göstermesin, hepimizi enkaz altında bırakıyor. Çünkü yeterli yeşil alanımız, dinlenme alanımız, parkımız, bahçemiz yoksa hepimiz nefessiz kalıyoruz. Ben İstanbullu hemşehrilerimize, kardeşlerimize şunu söylüyorum. Bu işin partisi, siyaseti veya ideolojisi yoktur. Bu seçimde herhangi bir adaya veya partiye değil, kendi hayatımıza, kendi geleceğimize oy vereceğiz. Yavrularımızın istikbaline oy vereceğiz. Ve ben inanıyorum ki Gaziantep'li kardeşlerim, 31 Mart'ta İstanbullular, onlar İstanbul'u yavaşlattılar ama ben durdurmalarına izin vermeyeceğim diyecektir. Bir oyun var, o da güvenli yuvalara diyecektir. Bir oyun var, o da yeni sosyal konutlara diyecektir. Bir oyun var, o da yatırıma, projeye, esere diyecektir. Hizmet belediyeciliğine diyecektir. Gerçek belediyeciliğe diyecektir. Ve inşallah 31 Mart akşamı tüm İstanbul'umuzun kazanacağı, İstanbul'umuzun Türkiye yüzyılında parlayan bir şehir olması için hep birlikte kazanacağımız, hep birlikte mutlu olacağımız ve o 5 yıldır onuru, gururu maalesef kırılan İstanbul'umuzun 571 yıllık onuru için, ay yıldızlı bayrağımız için 783 bin kilometre kare vatan toprağı için bu mücadeleyi vereceğiz. Ve hep birlikte İstanbul'umuzun yeniden dirilişi için, yeniden yükselişi için, yeniden şahlanışı için sandığa gideceğiz ve hep birlikte kazanacağız diyorum. Ben Ben İstanbullulara söz veriyorum. Nasıl geçmişte gittiğim her ilde, her ilde söz verdiğim o sözleri tuttuysam, inşallah önümüzdeki 5 yıllık süreçte hem trafik çilesini hem deprem korkusunu gidermek için tüm arkadaşlarımızla, tüm bakanlarımızla uyum içerisinde çalışacağız. İstanbul'un geleceği için bir elimizde yerin üstünde deprem dönüşümü yaparken diğer elimizde yerin altında metro şantiyelerinde olacağız. Bizi hiçbir zaman algının, iftiraların, polemiklerin arkasında görmeyeceksiniz. Biz milletimizle el ele vereceğiz. Milletimizin geleceği için çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız.